Değerli üreticilerimiz merhaba. Bugün sizlere evsel atık yönetimini anlatacağım. Evsel atıkların doğrudan doğaya salınması akarsuları ve içme sularını kirletir. Ekosistemi olumsuz etkiler. Evsel atıklarınızı doğaya salmadan önce mutlaka sabit bir arıtmadan geçirilmesi gerekir. Özellikle su kaynaklarına yakın çevrelerde evden çıkan atık sular için görseldeki gibi kişi sayısıyla doğru orantılı olarak 1 metreye 1 metre ve 1 metre derinliğinde bir kuyu hazırlanmalıdır. Sırasıyla en alta 30-40 cm kalın taşlar, üstüne 20-30 cm çakıl taşları, en üstte de 10 cm kadar kum veya kömür tozu koyularak basit bir arıtma sistemi yapılabilir. Böylece bu sistemden çıkan suyun çevreye zarar vermesinin önüne geçilmiş olur. Evden çıkan katı atıklar ise ırmaklara veya doğaya atılmamalıdır. Cam, plastik, karton ve benzeri şeklinde sınıflandırılarak geri dönüşüme kazandırılmalıdır. Dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise açık alanlarda çöplerin yakılmaması gerekliliğidir. Açık alanlarda çöplerin yakılması sonucunda ortaya çıkan zararlı gazlar hem kişi hem de çevre sağlığı açısından risk teşkil etmektedir. Bu yüzden mecbur kalınmadıkça açık alanlarda atıklar yakılmamalıdır. Diğer dikkat edilmesi gereken konu ise gübre çuvallarının tekrar kullanılması. Bölgemizde yaygın olarak gübre çuvalları tekrar kullanılmaktadır. Bu çuvalların derelerde ve içme sularına yakın yerlerde temizlenmemesi gerekir. Çuvallar bir leğen içerisinde yıkanmalı, yıkama suyu bahçelerde kullanılmalıdır. Böylece içme sularının ve akarsularının kirlenmesi engellenmiş olur. Bu gübre çuvalları gıda ürünlerinin saklanılmasında da kullanılmamalıdır. Sadece kum, çakıl ve benzeri malzemelerin depolanması için kullanılabilir. Bol ve bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle sağlıkla kalın.